Selam, hoş geldiniz. Yeni bir açılımla karşınızdayım. Bugün kartlara sormak istediğim soru şu. Aklımdaki kişi mesaj atacak mı? Arayacak mı? Bir iletişim olacak mı? İletişimi olmayanlar ya da sınırlı iletişimi olanlar, böyle hani bir var bir yok, bir geliyor sonradan dört beş gün sonra kayboluyor, tekrar geliyor gibi bir durum yaşıyorsanız bu açılım sizler içindir. Arkadaşlar zamansız bir açılım olacak, dolayısıyla denk geldiğiniz her an bu videoyu izleyebilirsiniz. İki deste hazırladım sizler için. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Hazırsanız hemen birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Net mesajlar alacağımıza inanıyorum. Hemen açıyorum kartları. Bakalım. Kartlar görünüyor mu bir kontrol edelim. Bunları şuraya koyacağım. Şimdi e, mesaj atacak mı, adım atacak mı diye sorduğumuzda kupa dörtlüsüyle açtık. E, siz biraz bu kişiden kendinizi gizliyorsunuz gibi hissediyorum. Doğru mu bilmiyorum ama bu kişiden biraz e, uzaksınız. Kendinizi böyle gizliyorsunuz. Sanki hani e, uzak duruyorsunuz, biraz öyle hissediyorum. E, bu kişiden bir adım bekliyorsunuz. Adımın geleceğini de inanıyorsunuz. Ama uzaksınız. Bakar mısınız? Burada ağaçların arasına gizlenen bir kişiden bahsediyoruz. Bir böyle uzak durmak, gizle, gizlemek, bir böyle kendini belli etmemek. Evet bekliyorum, çok da bekliyorum ama bu beklentiyi kesinlikle belli etmiyorum diyen bir kişi var. Yani normal tarot destesinde bu kart çok farklı resmedilmiş. Burada çok farklı bir e, his uyandırıyor bende. E, gerçekten bir beklentiniz var. Çok net bir iletişim, bir mesaj beklentisi var. Fakat bu beklentiyi belli etmediğiniz gibi sanki e, çok da kendinizi de belli etmiyorsunuz. Yani bu kişi biraz sizi size ulaşmak için biraz çabalamalı galiba. Evet, çabalamalı. Bakın, uğraşmalı, yaratıcı olmalı. Biraz kendinden bir şeyler katarak, biraz böyle bir e, düşünerek hani böyle her elini attığında ulaşılabilen biri olmak istemiyorsunuz ve değilsiniz de artık. Ve bu kişi size ulaşmak için biraz evet çabalamalı, biraz kendini böyle bir yormalı. Evet çalışmalı, burada biraz bir ter dökmeli demek <laughs> istiyorum biraz. Çünkü bu kişi de bakın siz de uzaksınız, kendinizi belli etmiyorsunuz. Bu kişi de sessiz ama. Bu aralar derin bir sessizlik içine bürünmüş sanki. Dokuzlu bir süre olabilir. Dokuz gün ya da e, ayın dokuzu gibi bir sürede hani bir iletişim kopukluğu yaşıyor olabilirsiniz. Evet sessiz ama ışık yakmaya geliyor. Yani e, bir müddet uzak durmuş olabilir, bir müddet kendini belli etmemiş olabilir, duygularını, hislerini kapatmış olabilir, ağzını bıçak <laughs> açmamış olabilir. Fakat artık bir ışık yakmaya, bir böyle bakın eli, eliyle bir şey uzatmaya, bir böyle niyetini belli etmeye, kimileriniz için belki böyle bir yoklamaya geliyor bu kişi. Hazır yani, yani bu aşamada, düşünce aşamasında. Ya bir kutlama var. Bakın bu kişi atak davranacak bir kere. Bunu söylemem gerekiyor. Yani bu sessiz, uzak, bu ım, durgun halleri, bu hani e, kendini belli etmeyişi, niyetini, kalbinden geçenleri yansıtmayışı, böyle bir bilgelik tavrı, hani çok e, kendini kapatan kişi gidiyor. Yerine çok atak, çok hareket etmeye hazır, e, hedef odaklı, tuttuğunu koparan bir kişi geliyor. Burada asa şövalyemiz var. Şövalyeler arasında en coşkulu şövalye asa şövalyesidir. E, en atak şövalye, en e, heyecanlı da demek istiyorum biraz. Böyle çok kararlı, net, engel tanımayan, hani adeta böyle e, koşar adımlarla ilerleyen hedefe doğru şövalyemiz e, kılıç şey pardon e, asa şövalyesidir. Burada bir netlik de vardır. Burada bir kararlılık da vardır. E, ne istediğini bilen, kendinden emin ve gidip onu e, almaya hazır bir şövalye. Yani siz bekliyorsunuz. Şöyle de hissettim. Çok enteresan. Bakın bu kişiden mesaj gelecek mi? Evet. Siz bekliyor musunuz? Evet. Biraz böyle tedirgin bir bekleyiş içindesiniz. Sanki onun geleceğinden eminsiniz de ama şöyle bir düşünceniz de var. Ya gelmezse, ya yazmazsa, ya aramazsa.
Bakın böyle bir düşünce de var. iki dokuz kartıyla, yani evet bekliyorsunuz, evet emin bir bekleyiş içindesiniz de ama aynı zamanda da sanki biraz da korkularınız da var alt planda. Yani ya yazmazsa, hani ya bu sefer ters teperse. Ama bu korkunuz yersiz. Bu kart size bunu söylüyor. Hani sanki kötü olan ihtimali de bekliyorsunuz. Evet, olumlu düşünmeye çalışıyorsunuz ama kötü ihtimali de bekliyor gibisiniz biraz. Hani kendi kendinizi e, şey yapıyorsunuz, hani olumsuz düşüncelere itmek vardır. Uykusuz geceler. Burada düşüncelerinizi yeniden odaklamanız gerekiyor olumluya. Burada dolunay e, var bu kartta. Dolunay döneminde aranızda bir kopukluk yaşanmış olabilir ya da dolunay dönemlerine dikkat edin. Çünkü sizin çok duygusal iniş çıkışlarınız karşılıklı, yani bu ilişkiye yansıyan e, dolunay dönemlerinde çok fazla, çok yoğun olabilir. Bu sürece biraz dikkat etmelisiniz. iki dokuz kartını bize verdi. Burada dikkat etmeniz gereken bir diğer konu da pes etmemek. Evet, kesinlikle. Bakın bu durumda şöyle bir şey seziyorum. Hani karşılıklı da olabilir, bu sizin enerjiniz de olabilir. Yani ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Sanki tam bir şeyler olmaya yakın ya da olacakken bir böyle bir geri çekilmeler, bir böyle bir yersiz korkuya kapılmalar var. Bu adam size adım atacak mı ya da bu kadın, tabii dediğim gibi kendi cinsiyetinize göre alın bu kişi. Size adım atacak mı, mesaj atacak mı? Evet. Hatta sanki siz ve bir iki kişi de yakın çevrenizden, yakın arkadaşınız, çok hani sizin durumunuzu bilen, yakından <laughs> ilgilenen kişi bekliyorsunuz. Yani <laughs> sanki bu kişi adım atarsa direkt haber vereceğiniz iki kişi var çevrenizde çok yakın. Ya yakın arkadaşınız ya da hani çevrenizden biri olabilir, çok yakınınız. Hani direkt a geldi, a yazdı gibi bir mesaj verme durumu ya bir haber verme durumu da var. Fakat bu kişi gelmekle, aramakla kalmayacak, bir de görüşeceksiniz arkadaşlarım. Bakın kupa ikilisi, yan yana gelmek var, görüşmek var, barışmak var. Küs olanların barışacağını burada müjdeleyelim. E, romantik bir ilişkinin yeniden canlanmasını müjdeler bu kart bize. Bağışlayacaksınız ve sürtüşmelerinizin aranızdaki bu hani bir gitgellerin sona ermesi. Şöyle bir durum da var. Bakın sanki siz şöyle diyorsunuz içinizden. Bu adam bana bir kez adım atsın. Ben de ona daha cana yakın davranacağım. Ben de ona daha verici olacağım. Sadece o bir adımı atsın, ben de ona kalbimi açacağım. Ben de ona tüm sevgimi akıtacağım diyorsunuz gibi.
Evet, burada bu var ama bakın yüz yüze görüşme var, mesaj atma var, daha atak davranma var. Ee, burada müjdelediği şey bize sizin ilişkinizin şekil değiştirmesi ve canlanması, adeta küllerinizden bu kişiyle yeniden doğma var. Regeneration kartıyla yeniden doğma. Ee, yani yıkılan bir durum varsa, burada düzelmesi gereken bir durum varsa kesinlikle düzeliyor. Çok taze, çok canlı enerjilerle e, yolunuza devam edeceksiniz bu kişiyle. Karşılıklı ama bakın karşılıklı, bir kere duygularınız karşılıklı, bundan bahsedebiliriz. Siz onu seviyorsanız o da kesinlikle sizi seviyor. Siz onu sevmiyorsanız o da sizi sevmiyor. Yani böyle bir durum var. Fakat burada bir besleme enerjisini de çok yoğun bir şekilde aldım. Yani siz karşı tarafı enerjinizle besleyip büyüteceksiniz. O sizi enerjisiyle besleyip büyütecek. Bakın, yani burada bir güzelleştirme var. Burada bir canlandırma var. Burada bir e, zamanında eksik kalınmışlıkları tamamlamak var. Adım var mı? Var. Kesinlikle mesaj atacak mı? Evet, hatta dediğim gibi yüz yüze geleceksiniz, görüşmeniz de var. Biraz korku çalıştırıyor olabilirsiniz ama bu yersiz korku, kesinlikle böyle bir durum yok. Korkulacak bir durum yok çünkü adım geliyor. Bu kişi, bakın, bir kart daha seçmek niye içimden geldi bilmiyorum. Bakalım tarot destemizden bir kart daha seçeyim. Şurayı istiyorum. Tamamlanma var mı diye sormak geldi içimden. iki iki kartını bize verdi. bir iki de burada aldık. Tamamlanma var mı? Aşıklar. Kesinlikle var. İki rakamına dikkat edin. Ya iki hafta ya iki gün sonra yakın bir ikiliden bahseder. Çok iki sayısını bize burada verdi. Ee, tamamlanma var mı? Var. Bakın siz çok yoğun bir bekleyiş içindesiniz. Yani karşılıklı birbirinizi bekliyorsunuz ama e, yani çok bekleme var burada. Ve bekletme var. Bu kişi sizi çok bekletiyor. Siz de bu kişiyi çok bekliyorsunuz. Ama sonu nedir? Sonu aşıklar kartıdır. Bu kartın e, güzelliğine dikkatinizi çekerim ama biraz çıplaklık içerdiği için çok da gösteremiyorum. E, evet. E, tamamlanma var mı? Var.
Bu kişiyi bekliyorsunuz, bu da sizi bekletiyor ama kesinlikle bir adım var. Çünkü sizden vazgeçemeyecek. Sizin beklentilerinizi karşılamaya geliyor bu kişi açıkçası. Sizden vazgeçemiyor çünkü sizin enerjinize gerçekten bağımlı olmuş. Siz onu çünkü enerjinizle besliyorsunuz adeta. Ona iyi geliyorsunuz. Onun hayatına iyi geliyorsunuz. O da bu enerjiyi seviyor ve bu enerjiden de vazgeçmeyecek. Zaten burada e, Asa Şövalyemizle burçlardan da bu arada bahsedecek olursak Başak Burcumuz, İkizler Burcumuz ve bir de Koç, Aslan, Yay burcumuzu verelim. Evet, bu burçlar ağırlıkta. Bir adım var, e, tutkulu bir adım da var aynı zamanda. Size size çok yoğun bir tutku ve yoğun bir aşk da var. Ruh eşi bağlantısından bahsedebiliriz. Yani vazgeçemiyor bu kişi sizden, enerjinizden vazgeçemiyor. Enerjiniz yokken kendini böyle bir eksik hissetme durumu da var. Evet, birinci deste için açılım bu şekildeydi. Mesajlar net, o yüzden çok uzatmayacağım. Beğendiyseniz beğen butonuna basın, kanala abone olun ve yorum yazmayı da unutmayın. Hemen ikinci desteğe geçmek istiyorum. Bakalım ikinci deste için mesajlarımız ne yönde? Burada ne gibi mesajlar var ikinci deste için? Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Bakalım sizler için aklınızdaki kişiden bir mesaj ya da bir adım olacak mı? Hemen ilk kartı <laughs> göstermek istiyorum. Kupa ası. Hem de nasıl bir adım, yani kalpten bir adım. Kalbini açacak, duygularını ifade edecek, duygusal bir yaklaşım olacak sizin için. Güzel. Araba kartını verdi. Tamam. Daha ne istiyorsunuz? Demek istiyorum. Yani çok enteresan, bakın. Bu iki destede de aynı enerjiyi alıyorum. Beni dinleyen taraflar, yani sizler çok korku ve kaygı içindesiniz. Yani sanki e, geleceğini bilerek gelmemesinden korkuyorsunuz. Niye böyle bir durum var? Ama burada sanki giden taraf siz misiniz? Bu mu sizi korkutuyor? Yani ben gittim, o tekrar bana dönecek mi gibi bir durum var. E, mesaj var mı? Evet. Bu kişi sizi arayacak mı? Evet. Size doğru nasıl koşar adımlarla geliyor bu kişi? Burada yengeç enerjisi çok yoğun.
Ve akrep balığı da ekleyeceğim. Bir de boğa burcunu eklemek istiyorum. Bu burçlar ağırlıkta çıkmış arkadaşlar. Bu kişi size gelecek ama sanki size ulaşamayacakmış gibi <laughs> hissettim biraz. Ee, şöyle, siz biraz kendinizi gizlemişsiniz. Bakın burada da aynı enerji var. Çünkü arkanızı dönüp giden kişi biraz sizsiniz sanki. Evet. Ama gittiğiniz yere doğru, yani gittiğiniz yere doğru gelen de bir kişi var. Bu kişi bir kere size kalpten bir adım atacak, duygularını açacak. Duygusal bir teklifle size gelecek. Yani hemen ilk aramasında, ilk görüşmesinde size gerçekten samimi bir şekilde duygularını açabilir. Çünkü sizinle ilgili hayaller kuruyor. Ve hayallerde bir araya gelmek, keyifli zamanlar geçirmek. Bakın kupa dokuzlusu ve kupa üçlüsünü aldık. Hayallerde belki hatta kimileriniz için artık resmiyete dökme, nişan, düğün gibi olaylar da olabilir. Aklınızdaki kişinin aklında. Bu gibi hayaller kuruyor. Sizin, size dair dilekleri var. Evet, nişan, düğün gibi sevindirici müjdeler. Ama bu kişi o kadar emin ki, yani diyor ki ben ona gideceğim. Evet, ben ona adım atacağım. Ben ona kalbimi açacağım. Ve biz bir araya geleceğiz. Ve biz e, ciddi bir ilişkiye doğru emin adımlarla ilerleyeceğiz. Yani bu kişinin kafa yapısı gerçekten ciddi ilişkiye doğru yani ilerlemek var kafa yapısında. Şöyle sizinle çok ciddi düşünüyor. Bayağı evlilik düşünüyor yani, öyle söyleyeyim. Şöyle düşünüyor yani, ben tekrar gidersem, mesaj atarsam, adım atarsam e, bu ilişki bu şekilde devam etmeyecek. Bu ilişki dönüşecek. Bu ilişki değişecek. Bu ilişki eskisi gibi değil de yeni, taze enerjilerle, taze, bakın Yusufçuk enerjisiyle doğuş kartını aldık. Ve burada da dönüşüm var. Yani kule aslında bu. Bir şeyleri yıkıp yeniden inşa etmek var. Yani geçmişte nasıl bir ilişki ise sizin ilişkiniz, o ilişkiyi e, ilerletmek, farklı bir boyuta taşımak, e, taze enerjiler, daha net enerjiler, hani sisli, bulanık ortamlardan ki bakın sizi zamanında belki birazcık belirsizlikte bırakmış, net olmamış, siz bu kişiyle önünüzü görememişsiniz ve bu net olmayışı, bu kişinin size gelecek vaat etmeyişi sanki biraz sizin hani böyle tası tarağı toplayıp ben artık gidiyorum bu ilişkiden demenize sebep olmuş. Evet, net olmayışından dolayı. Fakat artık ne istediğini bilen ve net bir kişi.
Değişime zamanında direnmiştir fakat artık değişime hazır bir kişi. Bakın bu merdivenler hani ilerlenip yani ilerlemek isteyen bir kişi, anladınız mı? Yani yerinde durmak, ilişki neyse onu o şekilde devam ettirmek, aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamaktan ziyade ise yeniden yeni şeyler, taze enerjilerden bahsediyor. Diyor ki niye biz bu şekilde olmalıyız? Yani neden bizim ilişkimiz bu şekilde bir belirsizlik içinde olmalı? Sanki bu soruyu kendine sormuş ve cevabını da vermiş. Bu şekilde olmak, e, olmasını istemediğini fark etmiş. Dolayısıyla burada dediğim gibi daha net olan bir kişi var. Ciddi düşünen bir kişi var. İlişkiye netlik kazandırmak isteyen ve size dair kalpten duygusal, kimileriniz için ciddi ilişkiye yönelik bir takım eylemleri olacak, hayalleri var. Sizinle bir araya gelmek, görüşmek, keyifli zaman geçirmek, e, tekrar aşk filizlerini aslında kalbinize ekecek diye, aşk tohumları <laughs> belki daha doğru olur. Kalbinize ekiyor bu kişi arkadaşlar. Sizin için de adım var mı? Var. Çünkü ne, neden adım var biliyor musunuz? Sizin gitmeniz, sizin bu belirsizliğe karşı tavır koymanız, gitmeniz, her şeye rağmen, tüm yaşanmışlıklara rağmen, belki bu ilişki uzun süreli bir ilişkidir. Çok şeyler yaşamışsınızdır. Çok yol kat etmişsinizdir. Ama sırf belirsizlik var ve bu kişi size bir gelecek belki vaat etmemiş, belki ciddiyet düşündüğünü size belli etmemiş. Buna buna e, hayır deyip ben bu şekilde devam edemem deyip gittiğiniz için bu kişiyi hani sizinle ciddi düşünmeye itmişsiniz açıkçası. Ve de iş, işe de yaramış, anladınız mı? Yani hani bu kişi tam olarak şu anda hayalinde size kalpten bir adım atmak. Hatta eğer bir yaşanmışlık varsa, bir yol kat ettiyseniz bu kişiyle, ki var gibi duruyor burada, size basbayağı bu kişi direkt hani hani evlenme teklifiyle gelebilir. Hani nişan, söz olabilir yani ya, ya da hani ciddi bir ilişki, artık adını koymak, aileyle tanıştırmak, çevresine dahil etmek. Çok güzel geldi. Buraya bir kart daha çekelim mi diye düşünüyorum. Bakalım neyden çekelim. Hadi bir kart daha çekelim bakalım. Diğer desteğe bir kart daha çektiğim için burada mesajlar daha netti ama bakalım bize son olarak ne söylemek istersin?
Çiçeğini, çikolatasını <laughs> alıyor ve kapınıza geliyor bu kişi arkadaşlar. Net. Kupa şövalyesi. Kupa şövalyesi, bakın çok su enerjisi aldım. Yine tekrar ediyorum. Balık, yengeç ve akrep burcu birinden bahsediyor olabiliriz. Hadi ekstradan bir de boğayı ekleyelim. Ama burada net bir şekilde su enerjisi var. Siz on, ondan gittiğiniz zaman bu kişi sizi aslında istediğini ve peşinizi bırakmak istemediğini fark edecek. Burada net bir adım var, mesaj var, telef dir değil yani direkt kapınıza dayanacak bu kişi. Hani telefonmuş, mesajmış, yok bilmem neymiş ve hani siz de kabul edeceksiniz. Burada bir nişan, bir düğün görüyorum. Burada bir birliktelik görüyorum. Bu kişinin bu niyetlerle size yaklaşacağını görüyorum. Bana zaten yazarsınız arada, bana e, yorumlarda yazıyorsunuz işte bugün konuştuk ya da mesaj attı gibi yorumlar alıyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Dilerim hep e, olumlu enerjiler diyelim. Bu şekilde hayatınıza dahil olur ve siz de e, tadını çıkarırsınız. Evet, ikinci deste için de açılımım bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.